Kendine intikab ediyor, kendinin oğulları olur, kız Allah'ın olsun diyor. Hem iftira hem de hamakat. Şimdi beyan ediyor Cenab-ı Hak, Peygamberine diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, festefihim, müşriklere tevbih suretiyle söyle bakayım, istiftah et. El rabbikel benatu ve lehumul benun. El rabbikel benatu, kızlar Rabbinin olur da sizin erkek olsun. Siz mi taksim ediyorsunuz? Sevmediğinizi Allah'a bırakırsınız ve sevdiğinizi hakikati zaten yok. Fakat bu halde bile, yalan olduğu halde iyisini kendine alıp da fenasını Halık'ına vermek hamakat değil mi? Em halaknel melâikete inâsen ve hum şâhidûn. Yahut biz hele melekleri halk ettik. Onların şeyine kadın olarak halk ettik de onlar müşahede ettiler. Melekleri halk ettiğimiz zaman onlar orada mıydılar? Biz melekleri kadın halk ettik, kız halk ettik diye bilsinler. Yok. E nedir bu iftiralar? Ela agah olunuz, ennehum min ifkihim yekulun. Onların iftira ve tekzipleridir. Allah münezzehdir. Şerik-u nazirden, evlattan, ayaldan filandan. Çünkü evlat getirmek, aile sahibi olmak bir ihtiyaca mebni olur. Muhtaç olan Allah olmaz. Madem ki Allah'dır, hiçbir şeye ihtiyacı olmaz. İhtiyacı ispat ediyor, küfrü bu şekilde duyuruyor. Ela inne min ifkihim leyekulûne veledallah ve innehum lekâzibûn. Onlar bu ifkinde, iftirasında kazipdirler. Estefel benâti alel benin. Kızları erkeklere intikam mı ediyorlar üzerine ki kızları ihtiyar ederler Allah'a, kız olanları kendine. مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ. Ne oldu size ey ahmaklar? مَا لَكُمْ, ne oldu size aklınıza? Keyfe tahkumûne, nasıl böyle hüküm yapırsınız? Nasıl hükmedersiniz ki Allah evlendi bir hanım ile, hatta da bir cinle diyecek. E ondan kızlar çıktı, melekler oldu. Böyle Allah olur mu? Efela tezekkerûne. Nasıl tezekkür etmiyorsunuz Allah'ın azameti kudretini? Allah münezzehdir. Sıfat-ı ba kemaliyle o daim muttasiftir kim? Kamu noksan sıfatlardan beridir Zülcelal Allah. Bütün noksanlardan münezzeh, bütün noksan kemal sıfatıyla muttasif olan bir Allah'dır. E böyle olup da nasıl gider de bir hanıma muhtaç olur? Nasıl olur da evlada muhtaç olur?
Sonra buyuruyor ki em lekum sultanun mübin. Sizin bir deliliniz, hüccetiniz var mıdır söyle. Yani Halık-ı Kainat Habibine diyor onlara elzam tarikiyle de ki sizin bir deliliniz var mı bunu söylersiniz? Nasıl bunu hükmedersiniz bu şekilde? Deliliniz varsa getiriniz. Fe'tû bi kitâbikum. Eğer kitap varsa Tevrat, ki Murat Tevrat'tır burada, Hristiyanlardan alınma ise getiriniz Tevrat'ı bize gösteriniz onu. İn kuntum sadıkîne, eğer siz bu devlet davada, davada sadık iseniz Allah'ın evladları var. Kızlar, melekler, meleklerdir. Melekler de kızlardır. Allah'ın kızlarıdır. Bu davada sadık iseniz kitabınız varsa getir kitabı görelim. Deliliniz varsa delilini beyan ediniz. Delilini beyan ediniz. وَجَعَلُوا بَيْنَ الْجِنَّةِ بَيْنَهُ وَبَيْنَ الْجِنَّةِ نَسَبًا. Allah ile cinlerin arasında bir nesep ispat ediyorlar. Efendim cin kelimesi cim ile nun birleşti mi lisan-ı Arap'ta setir manası nedir? Bak kalbe cinan diyoruz çünkü mesturdur. Cennete cennet diyoruz çünkü nimetlerle mesturdur. Cinne cin diyoruz çünkü görünmüyor, mesturdur. Bunların bazılarının iddiası da buydu ki Allah Celle Celaluhu haşa bir cinni hanım ile evlendi, melekler oradan çıktı. Böyle diyorlar. وَلَقَدْ عَلِمَتِ الْجِنَّةُ اِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ. Cinlere de Allah bildirmiş ki onlar cehennemde hazır olacaklar ve onların ibadet ettiği Allah'ın evladı zannettiği cinler de onların azabına müvekkel olacaktır. Subhanallah! Münezzehdir Allah. Noksanlardan, evlattan, müşriklerin dediğinlerinden amma yasifune onların beyan ettiği, onların beyan ettiği, esnad ettiği veletten, aileden, hepsinden münezzehdir Allah. Münezzehdir. Bu cümle muterezedir. İlla ibadallahil muhlasin. İnnehum fil cenneti lemuhzarun. Muhdarun cennete hazır olurlar. Cehennemde hazır olurlar. İlla ibadallahil muhlasin. Ancak halis olan müminler cehennemle onların bir alakası yoktur. Hazır olmazlar. Şimdi ayet-i kerimede bak. Subhanallah amma yasifun bir cümledir. Düşmüş oraya. Onu söylemezsek ve cealû beynehu ve beynel cenneti neseben ve lekad alimetil cennetu innehum lemuhdarûne illa ibadallahil muhlasin. Tabii.
Subhanallahi amma yasifun. Allah münezzehdir onların söylediklerinden.
Yani sonradan geliyor.
Evet, sonradan geliyor. Şimdi onların tazim ettiği Allah'ın evlatlarıdır dediği melekler onların azabına müvekkel olur. Onlar da bilirler ki azap çekecekler. Hak furustad enbiyara behrin tacuda gerded ezişan küfredin. Mevla nüzulü. Allah gönderdiği peygamberleri tacuda gerded ezişan küfredin. Küfrü din, ehli küfür, ehli din birbirinden ayrı olsun. Ve tabii peygamberler gelmeden evvel Adem Aleyhisselam'ın zamanında muhtelif biriydi. Hepsi tevhid üzerineydi. Ondan sonra Hristiyanlar küfürde çıktı ortaya, karıştı onlar. Karıştıktan sonra lazım ki tasfiye olsun. Tasfiyeyi lüzum görür. Tasfiye de neyle olur? Peygamberleri gönderdi. Peygamberleri iman eden mümin oldu, temiz oldu. Etmeyenler küfürde kaldı. Peygamberane azam onu tefrik için gelmişlerdir. Bak efendim bu elbette şimdi çok vakalar ki zamanımızda da zuhur ediyor. Cenab-ı Hak azap eder de isterse mukallibül kuluptur. Her şeyi çevirir istediğini. Fakat öyle bir hal ızhar ediyor ki dostlar düşmanlardan beri olsun. Ayar, yirmi ayar hasıl olsun. Ayar bozuktur. Ayar lazım gelir ki ayar, ayara vursun ki ayar beyan olsun. Eğer küfür olmazsa, müşkilat olmazsa, Müslümanların hali ho, cennet gibi olursa, imtihan nerede kaldı? Hulus nerede kaldı? E biraz müşkilat olacak ki ehil beyan olsun, zahir olsun. Mesela bu umur-i diniye buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, ahir zamanda ateşin bir eline almak gibi olur. Alırsa eli yanar, vurarsa söner. Bu ne için imtihandır? Mümin hay hay alır, ne olursa olsun dinlemez gider ve kazanır. Bir iki de bırakır gider. Eğer bu tecrübe olmasaydı belli olmazdı. Bunun gibi mesela. İşte enbiya geldi ki tefrik etsin. Hak fırıstad enbiya ra baverak taguzinet ka taguzid inda mahara bertabak. Allah Celle Celaluhu enbiyaları evrak ile, kitap ile, yüz dört kitap ile gönderdi. Ta ki bu dünya tabakının üzerine onlar intihab etsin. Bu peygamber, bu da iman eden ümmeti. Bu peygamber, bu da iman eden ümmeti. Ondan sonra Seyyidül Enbiya, o da onun ümmeti.
بود نقد و kalbi der alem revan, çun cihan şeb bud ma çun şeb revan. Nakd kalp karışık idi bu alemde. Geçiyordu. Kimse bilmiyordu bu ne kadar sağlamdı bu çürük. Ee, gece gibi, gece karanlığı gibi kalp tasarruf olurdu. Halık-ı kainat enbiyayı gönderdiği güneş gibi kalpler dışarıda kaldı, harici kaldı. Sonra buyuruyor ki Mevlana, söz ile bu bitmez. Kimde ki kalbinde bir Allah'a karşı bir korku, bir iman, bir teveccüh varsa nimeti o kapıyor. El kalp siyahlanmış her taraftan, hiçbir meyil yok o taraftan. Yüz bin tane vaaz söylesen ne fayda? Velev ki Kur'an-ı hadis söylesen diyor. Bak diyor, misali beyan ediyor. Goşedar ey ahverin hara be goş. Kulak dinle beni.